Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Sevgili gençler, 15 günde dil bilgisine nokta koyuyoruz ve bu dersimizde de bağlaçlarla ünlemleri tamamen bitireceğiz. Yani aslında full bir tekrar yapmış olacağız ama bunu şu şekilde yapacağız. Öncelikle nasıl soruyorlar bağlaçları ve ünlemleri, soru tiplerini, en önemli soru tiplerini karşına getireceğim. Ve bu soru tiplerine neye odaklanman gerekiyor? Hemen şıklarda neye gözün çarpması gerekiyor? Hepsini tek tek göstereceğim. Ve devamında da zor örneklerle hem ünlemleri ve daha da önemlisi bağlaçları pekiştireceğiz. Zihnimize kazacağız. Bir daha asla unutmayacağız. Hep vurguluyorum. Dil bilgisi konu olarak basit. Mesela kitabı aldın ki tüm notlar bu kitapta, çalışırsın. Atıyorum bağlaçları 10 dakikada bile bitirebilirsin. Ama önemli olan bunu pekiştirebilmek. Çünkü sorular bizi zorluyor. İşte hakim olmadığın zaman sorularda zorlanıyorsun. O yüzden bu etkinlik ve soru tiplerine benim yaklaşımımı, ince noktaları dikkatlice dinle ki herhangi bir problem yaşama. İşte o anlamda mükemmel bir kamp. Gerçekten bu kamptan sonra 7 tane dil bilgisi sorusunu çok rahatlıkla cebinize koyacaksınız. Ve o 7 soru unutma aslında sana sınavda fark yaratacak. Öyleyse hazırsan hadi gel bakalım, ekran değilsin ve nasıl soracaklar kısmıyla başlayalım. Bugün 8. gün bakalım. Aşağıdakilerin hangisine bir ünlem hayret bildirmektedir? Ünlem çıkarsa genellikle böyle çıkar. Şıklara baktın baktın. Vay be, bu kadar kısa sürede bitirmişsin. Yani hayret ediyorsun değil mi duruma? Dolayısıyla burada böyle anlamda kullanılmıştır. İşte bunu bulacaksın, işaretleyeceksin. Peki aşağıdakilerin hangisinde bir ünlem fena değil anlamında kullanılmıştır? Mesela eh fena sayılmaz. Zaten eh ünlemi sana bu manayı vermektedir değil mi? Dolayısıyla e'yi gördün mü zaten eh dedi mi orada fena değil anlamı söz konusudur. Oradan anlayabilirsin. Aşağıda altı çizili sözcüklerden hangisi bağlaç değildir? Bak birkaç tane kelimenin altını çizdik. Şimdi unutma. Eğer düzenli çalışırsan başarılı olursun ancak yeterince çaba göstermezsen zorlanırsın. Unutma, eğer bağlaçtır. Eğeri gördün mü bağlaç diyebilirsin. Dolayısıyla birinci bağlacı bulduk. Ancak, şimdi ancak ama fakat anlamında kullanılıyorsa bağlaçtır. Kullanılmıyorsa o zaman zarftır. Unutma. Başarılı olursun ama fakat lakin yeterince çaba göstermezsen zorlanırsın. Oluyor mu? Oluyor. Demek ki bu da bağlaçtır. Bunu sadece sen yapabilirsin. Burada sadece ve tek anlamında kullanılmış. Dolayısıyla bu eski kaynaklarda edat, ancak TDK artık bunları zarf olarak alıyor. Unutma. Başkaları ise sana engel olur. Şimdi ise iki farklı şekilde karşımıza çıkar. Bir tanesi şart anlamı veren bir isedir. Ama burada unutma, başkaları ise engel olur derken ise karşılaştırma yapıyor. Dolayısıyla karşılaştırma yapıyorsa, şart anlamı yoksa bu bağlaçtır. Yoksa diğer türlü şarttır. Bunu unutma. Neyse, bağlaç mı? Bağlaç. Bulduk mu? Bulduk. Hangisi değilmiş? Ancakmış. Onu da işaretledik. Tamamdır. Aşağıdakilerin hangisinde ünlem bir seslenme olarak kullanmıştır? Yine baktın burada hey buraya da bakar mısın? Hey gördün zaten seslenme. Hey şşt, birader hey falan gibisinden sesleniyor.
Dolayısıyla bu da bir seslenme ünlemidir, unutma. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ve bağlacı bir isim tamlamasında tamlananları bağlama görevinde kullanmıştır? Yani demek istiyor ki isim tamlaması olacak ve belirtili isim tamlamasında bildiğiniz gibi birden fazla tamlanan ya da tam tersi birden fazla tamlayan olabilir. İşte diyor hangisinde birden fazla tamlananı bağlamıştır. Şimdi döndük. Okulun bahçesi ve kantini yeniden düzenlenecek. Okulun bahçesi derken burada ilgi eki var. Bahçesi ve kantini derken bunlar da nedir? İyeliktir. Yani aslında bahçesi ve kantin tamlanandır. İkinci sözcükler tamlanandır. Unutma. Birinci sözcük yani ilgi ekini alan ya da almayan diyelim. Bu tamlayandır. Dolayısıyla iki tane tamlanan var ve bunları bağlaç bağlamış mı? Bağlamış. İşte bağlaç gelirse bu şekilde başka bir konuyla bağlantılı olarak karşına çıkar. Unutma. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ile kelimesi diğerlerinden farklı bir görevde kullanmıştır? Yani edat mı bağlaç mı biliyorsunuz ile edat da olabilir, bağlaç da olabilir. Defteri mavi tükenmez kalem ve dikkatlice doldurdu. Oldu mu olmadı? Yani eğer ilenin yerine ve getiremiyorsan bu edattır. Ancak ikinci örneğe dikkat et. Ahmet ve Ayşe uzun zamandır bekledikleri filmi izlemek için sinemaya gitti. Şimdi ile yerine ve getirebilir miyim? Getirebilirim. O zaman nedir bu? Evet, o zaman bu bağlaçtır. Unutma. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde de da bağlacı cümlede bir direnme anlamı kazandırmıştır diyor. Şimdi bakıyoruz. Eşi tatilde tatil diye tutturdu. Bak buradaki D bu sefer direnme anlamı kazandırdı. Yani tatilde tatil, tatil isteriz, tatil isteriz gibisinden. Dolayısıyla bak şıklarda gördün, hemen bu mantıkla doğru cevaba ulaşacaksın. Tabii şimdi hemen kolaylıkla yapıyorsun ama böyle şıklara serpiştirildiği zaman bulmak daha da zor oluyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ünlem kınama anlamı taşımaktadır? Yuh! Bu kadar da sorumsuzluk olmaz. Buradaki yuh kınama anlamında kullanılmıştır. Aşağıdaki numaralanmış cümlelerden hangisinde ama bağlacı bir koşul bildirmek için kullanmıştır diyor. Yani bir koşul bildirir. Bakalım, sana yardım ederim ama sen de gerçekten uğraşırsan. Şimdi ederim ama şartım var. Uğraşırsan. Dolayısıyla buradaki koşulu ama da veriyor mu? Veriyor. O zaman buradaki ama koşul anlamında kullanılmıştır. Başka anlamlarda da kullanılabilir. Ve burada basit, tekrar söylüyorum, tek cümle çıktığı için karşına ama sorular böyle şıkları serpiştiriyor, karıştırıyor vesaire. Dolayısıyla biraz da zorlayıcı olabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlem cümlede özlem duygusunu ifade etmektedir? Ah, çocukluğumun o güzel günlerine dönmek isterdim. Buradaki ah bir özlem ifade ediyor mu? Cümleye baktığımız zaman değil mi? Bağlama göre değişir. Yoksa tek başına bu anlamı veremez. Dolayısıyla bu anlamı, bu duyguyu ifade etti. Aşağıdakilerden hangisinde bağlaç cümleler arasında anlam karşıtlığı sağlamıştır diyor. Şimdi herkes tatile çıkmayı planlıyordu. Oysa ben çalışmak zorundaydım. Şimdi dikkat et. Herkes tatile çıkmayı planlıyordu. Fakat ama ben çalışmak zorundayım şeklinde hepsi zaten aynı görevde kullanılır. Burada da anlam karşıtlığı oysa bağlacıyla sağlanmış gördüğünüz üzere. Yani bu tipte bağlaç soruları karşına gelebilir. Şimdi döndüm. Hadi gel etkinliği yapalım. Diyor ki altı çizili sözcüklerin türünü yazınız. Bak şimdi için nedir?
İçin zaten en bariz edatlardan bir tanesidir. Peki öğrenciler de moralimizin bozuk olduğunu fark etti. Unutma bile D bağlacı yerine kullanılan bir bağlaçtır zaten az önce ifade ettim. Ben ders çalışırsam iyi olacak. Zira sınıfta kalabilirim. Zira da bir bağlaçtır. Aklına tut. Önemli bir bağlaç. Önemli kısmı yani gözden kaçabilmesidir. Çünkü manasında kullanılır. Bu soruyu yalnız Ela yapabilir. Sadece anlamında kullanılmış. O zaman bu ne olacaktır? TDK'ye göre zarf olacaktır. Akşama kadar, a kadar bak burada edattır. Bisiklet ile geziyor derken V getiremeyiz. Bu da edat olacak. Başvurular Ekim'e dek yapılmalı. Dek'in ne olduğunu söylemiştim. Unutma. Dek de bir edattır. Eğer kabul edersen az önce de buna benzer bir örnek vardı. Eğer bağlaçtır, aklına tut, bence güzel, gözden kaçabilir. Sınavlarınızı okurum ama sessiz olursanız ama fakat lakin anlamında kullanılan bir bağlaçtır. Yerine sadece gelseydi o zaman zarf olacaktı. Ders çalışmak üzere kütüphaneye gittiler. Şimdi üzere amacıyla gibi bir anlamda kullanıldığı için bu edat olacak. Peki geldiğinden beri, bak den beri şeklinde bir kalıp varsa buradaki beri unutma, o da edattır. Peki biraz beri gel. Nereye gel? Beri gel. Bak nere? Ek almış mı? Almamış. Dolayısıyla bu zarftır. Eğer ek alsaydı bak beriye gel deseydi ne diyorduk? Bunu zarf konusunda da hatırlatmıştım. Eğer bu yön işaretleri, sözcükleri ya da ek alırsa o zaman isimleşir. Bunu unutma. Kalem ve defteriniz olmadan derse gelmeyin. Şimdi buradaki V yerine kullanılabilir. O zaman bu bağlaçtır. Tamam. Bu derdimi sadece babama anlattım. Sadece zaten az önce de söylemiştim. Yani ancak fakat bunlar da sadece anlamında kullanılıyor ya da ancak yalnız düzeltiyorum. Dolayısıyla sadece anlamında kullanılan sözcükler zarftır. Bazıları ise hiç belli etmeden aramızdan ayrıldı. Eğer karşılaşma yapıyorsa ki yapıyor. Bazıları ise şeklinde. Dolayısıyla bu bağlaç olacaktır. Çabuk buraya gel yoksa kızacağım. Bu da aksi takdirde anlamında kullanılan bir bağlaçtır. Evet, şimdi gelelim daha da zorlarına. Aşağıda yer alan bağlaçları bulunuz diyor. Daha dikkatli olmalısın. Zira bu işin şakası yok. Zira neydi? Bir bağlaç çünkü anlamında kullanılan. Madem bu kadar kararlısın o zaman seni destekleyeceğim. Madem de bir bağlaçtır. Güzel örnekler var. Bu sorunu şayet biz çözmezsek başkaları kendi yöntemiyle çözecek. Güzel bir bağlaç daha. Buradaki şayet eğer manasında kullanılan çok güzel bir bağlaçtır. Bunlar çok sağlam. Hatta derken hatta unutma o da bağlaçtır. Tamam mı? Cümleleri birbirine bağlamış oldu gördüğün gibi. Halbuki ev sahibi tamirattan kaçınıyor. Halbuki de bir bağlaçtır. Bak şayet, hatta, halbuki, zira, madem çok güzel örnekler var. Ahmet de belki bu yüzden bak D burada nedir? Bağlaçtır. Ayrı yazılır zaten bildiğiniz gibi. İçin burada edattır. Yani de bir bağlaçtır. Bak bu da güzel.
Ne diyor? Bu yüzden yani işlerin neden yoluna gitmediğini düşündüğü için çok üzülüyor. Demek oluyor ki manasında kullanılan bir bağlaçtır. Yani görürseniz de bağlaç olarak işaretleyebilirsiniz. Bu konuda herkes fikrini söyledi. Hele senin düşüncelerini çok merak ediyorum. Hele özellikle anlamında kullanılan, hemen belirtelim, özellikle anlamında kullanılan bir bağlaçtır. Yani hele, bak güzel, devam. Bazı insanlar her durumda iyimser olabilir. Söz gelimi de bir bağlaçtır. Anlarda da anlamında kullanılan bir bağlaçtır bile, unutma. Yani D yerine kullanılabilen bir bağlaçtır. Dolayısıyla burada da bile ve söz gelimi bağlaçlarını gördük. Sınıfta sessizce oturmalısınız yoksa nöbetçi öğretmen sizi dışarı çıkarmaz. Yoksa da bir bağlaçtır, sanki az önce vardı. Tüm şartlar bizim lehimizeydi. Gel gelelim son anda beklenmedik bir aksilik çıktı. Gel gelelim de yine bir bağlaçtır. Güzel örnekler, bunları yaz bir kenara. Oraya gittiğimizde ister otelde dinlen ister bahçede. Bak ikili karşımıza çıkan bir bağlaçtır. Ben bu tarzdaki bağlaçları önemsiyorum çünkü ÖSYM bunu virgülde de soruyor. Mesela ister otelde dinlen, sanki sen bu bir sıralı cümleymiş gibi buraya virgül koyacağını düşünüyorsun ama yanlış. Mesela bu sene bunu sordular. Ben özellikle geçen sene belirtmiştim. 2024 TYT Türkçe'de ÖSYM bunu sordu. Dolayısıyla ikili bir bağlaçtır, ister unutma. Bir gün ulaşmak istediği hayalleri vardı. Lakin bunun için harekete geçmiyordu. Lakin, ama, fakat, lakin zaten aynı görevde kullanılan bağlaçlardır. Tamam. Ya kitap okuyarak vakit geçirsin ya da dışarı çıkıp diye devam ediyor. Şöyle buradaki ya'lar nedir? İkili ikili tekrar eden bir bağlaçtır. Vakit geçirsin diye şuraya virgül koyarlar. Senin kafanı karıştırmaya çalışırlar. Tuzağa düşme. O kadar çalışkan bir öğrenci ki öğretmenleri bile onun azmine hayran kalıyor. Öğrencikler oluyor mu? Olmuyor. Demek ki buradaki ki nedir? Bağlaçtır. Bak ki'yi gördük bağlaç olarak. Bile de az önce söylemiştim zaten. De, da yerine kullanılan bir bağlaçtır. Dolayısıyla bulduk mu? Bulduk. Bitti mi? Bitmiş görünüyor. Bugünkü ders biraz hızlı oldu. Neyse. Sonuç itibariyle bağlaçlarla ilgili çok güzel etkinlikler yaptık. Soru tiplerini gördük ve bunun üzerinden de örneklerle bağlaçları pekiştirdik ve yeni yeni bağlaçlar öğrendik. Bence bu çok daha kıymetliydi. Buradaki bağlaçları kaydet, karşına çıkarsa seni şaşırtmasın. Evet, bomba gibi devam ediyoruz. 8. günde tamamdır. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 günde biz dil bilgisini tamamlayacağız. Daha 7 günümüz kaldı ve bu çalışmaların sonra iddia ediyorum %100 bir şekilde dil bilgisini öğrenmiş olacaksın. Hedefimiz 2025 TYT Türkçe'de o 7 dil bilgisi sorusunu cebimize koyacağız. Çünkü ne diyoruz? Hedefimiz ne? O 40 net gelecek.